Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda abim var. İlk defa şöyle hemen çift hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar abim daha yeni oyuna başladı. Önceden oynuyordu biliyorsunuz da. Yeni bir hesapla oyuna başladı arkadaşlar. Yeni güncellemeyi biliyorsunuz, Albayraf geldi. Hemen başlıyoruz. Abimle ben ayrı yerlerdeki şeyi kıracağız. Arkadaşlar çok üzücü bir haberim var. Surge'ü aldık ama size gösteremedik. Video dışında bir 9000'lik mega kutumuzu açtık. Onun içinden Surge yazdı. Surge çıktı. 7 yazmıştı arkadaşlar. Şöyle şuradan hemen şeyi alalım. Tamam, fazladan güç puanı da almış olduk. Hemen şuradaki tek bir tane sandık kalmış zaten. Hemen onu da şöyle kıralım. Arkadaşlar bu robotlar tadı oynuyoruz. Bilenler vardır. Ve canları bitti. Hemen dalmamız lazım abi. Çünkü şimdi dalsak bizim için iyi bir zaman olur. Canları da bitti zaten. Şöyle vuralım. Al onu. Ben vururum o zaman. Ay yanlış oldu ya. Neyse bir şey olmaz, en azından yine de güç puanı toplamış olduk. Nerede? Ha orada gördüm. Bizim daha fazla güç puanımız var. Şöyle 2500 vuruyorum. Ultim daha dolmadı. Arkadaşlar büyük ihtimal 5-6 el falan atarız. Video 15-20 dakikalık olacak. Arkadaşlar 13 tane güç puanımız var arkadaşlar. Bu çok iyi bir şey oldu. Evet şurada şey var. Bir El Primo var. Ultisi de var. Ulti kullansa bile alırız. Zaten ultisi çok vurmaz. Şey az. Hemen şöyle aldık. Ben hemen şöyle seviyeyi de atlayayım. Normalde adamların içinde atlayacağım da ne gerek var. Şu anda adamları bulmamız uzun sürer zaten. Şöyle. Adamları bulsak bile bu kadar kısa süreceğini biliyordum. Zaten 14 tane güç puanımız var. Evet arkadaşlar birinci olduk. Hemen tekrar oynaya tıklıyorum. Bir görev var. Devam ediyoruz. Yeni başlayanlar olursa altta ipucu var. Hemen devam ediyoruz. Yeni güncellemeyi ben çok sevdim ya. Evet hemen yine başladık. Böyle de bir yer olmaz ki ya. Her yerde şey var. Şöyle şuraya gitsin. Her yerde, hiçbir yerde güç puanı yok. Her yer boş. Hop 2-1. 2-1. 2 tane bir var. Birini aldım ama ben de öldüm ya. Abi kaç oradan kaç. Çok iyi ama o seni alabilir. Aynen. Ben orada B'ye de aldım. Arkadaşlar ben biraz gerideydim. Suç benim. Abimle çok ayrıldık ve ben B'ye dalmayacaktım. Benim menzilim kısa. Arkadaşlar video güzel gidiyor. Oh be. Arkadaşlar az önce bir tane bile güç puanı yoktu ya. Ben şuradakini alacağım.
Hemen şöyle kıralım şunu. Heh. Abim oradakini kırmasa bir tane daha vurmam gerekecekti. Dur, beni alır. Beni alır, canım az. Evet arkadaşlar. Bence kaç abi sen oradan. Az kaldı benim doğmama. Ve arkadaşlar internet biraz kötü. Hayır. Hayır. Colette hayır. Colette'in menzili uzun bildiğiniz gibi. Gel buraya, gel gel. Kaçıyor ya. Biz bunları bıraksak mı? Bilmiyorum. Beni iki vuruşta alabiliyor işte. Sorun o. Güç puanı lazım bana. Ben şuradan güç puanımı toplasam diyeceğim de yok. Abimi yalnız bırakmayayım. Bea ve Piper. Oha ya. Bea ve Piper var arkadaşlar. He. Evet, görev tamamlandı. Kötü gidiyor, fark ettim ya. Hemen şuradan arkadaşlar, bilmeyenleriniz varsa da biz şuradan şeyi, bir dakika şöyle girelim şuraya. Biz şeyi bitirdik. Ücretsiz yeri bitirdik. Yer kalmadı. Heh, çok şükür jeton katlayıcı da çıktı. İşte Brawl Pass etkinleştirirsek şey de gelecek yukarıdaki. Bir el daha, birazcık daha devam edelim ya. Ya da bekle, bekle. Ben başka bir karakter seçeyim. Mesela böyle vurdu mu oturtan bir karakter. Bir dakika. Abim Nita'yı seçtiyse biz de Edgar seçelim ya. Abimde Edgar yok. Yeni başladığı için alamadı. Evet, ben hazırı verdim. Evet, başlıyoruz. Umarım bu el güzel gider ya. İki el önce güzel oldu da. Abone olup like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ay, iki kere aynı şeyi söyledim. Bende bu çok oluyor ya. Dur, ben bunu kırarım. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Edgar bunlar büyük ihtimal şey almış. Ya o mücadeleyi tamamlamışlar ya da kostüm dükkanından almışlar. 3 tane güç puanım var benim buna yaklaşmam için. Ultimin dolması lazım. Şöyle yapsam, bekle. Bunu şey getirir miyim oyuna? Getirdim bile. Yok, kaçtı. Ulti kullanmak isterim de dur. Heh. Tam zamanı. Daldım arkadaşlar, aldım onu. Aldım onu. İnternet biraz zayıf. Dur dur. Buradan uzaklaşalım. Abi sen gel. Şu robotu kendimize çekip daha fazla güç puanı elde edebiliriz.
Evet, şöyle vuruyorum ama benim canım azaldı. İşte bu robotlar bu yüzden güzel ama. Güç puanı veriyor. 7 tane güç puanım oldu. Hemen şöyle dalalım, alalım şunu. Hayır, bir Edgar daha 8'lik. Biz de 8'likmişiz. Yeni fark ettim, yok. Aldı beni. 11 oldu. Abimi de alır. Alır. Az kalmıştı ya, tam öldürüyordum. Adamlar 8'likti. Ama yine de biz de 8'liktik. Baya güzel oldu. Bir dakika ya. Elmas kapmaca mı oynasak? Aynen, abim de öyle diyor zaten. Bir dakika, başka bir karakterle oynayayım. Tara ile oynayalım. Hemen şöyle. Elmas kapmaca haritamızı seçelim. Yeni güncellemeyle bazı değişiklikler oldu arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet, bekliyoruz şu anda girmesini. Evet, tamam, girdi. O Tera'nın sesi miydi ya? Çok değişik bir ses çıkardı. Şöyle çok güzel. Bu takım çok güzel. Bizim için çok rahat ve alabileceğimiz bir takım. <laughs> Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyor. Ya şu şey çok sinir bozucu ya. Gidiyor şeyden can alıyor, sonra geri geliyor. Evet, abim Barley'i öldürdü. Ama şey vurdu. Byron vurdu. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Byron iyi bir karakter. Kendine can bastı. Ultisiyle kendine can bastı. Beni aldı şey. Byron aldı beni. Hemen devam edelim. Ultim var arkadaşlar. Tera'nın ultisi benim hoşuma gidiyor. İnternet çok zayıf ya. Ve sinirimi bozuyor bu şey. İnternet hoppa dur. Hoppa şöyle çok güzel attım. Üçü de ölmedi ama canları çok az kaldı. Of ya, öldüm şuradaki şey. Barley'nin şey yüzünden. Hemen şöyle devam ediyoruz. Evet, geri sayımı başlattık arkadaşlar. Siz gidin gidin. Ben zaten güç puanı olmadığı için ben de öldüler. Öldüler. Şöyle hayır hayır. Canım bitti. Onlar şey başlattı arkadaşlar geri sayımı. Olamaz ya. Hemen öldürmemiz lazım. O Byron'da hepsi ha. Bak orada. Vuralım. Atalım şöyle bir ultiyi de. Arkadaşlar. Oh be. Ama yine başladılar. Hayır ya. Bu çok kötü oldu. Aldım ama. Hemen devam ediyoruz. Ben bunların içinden geçmek zorundayım. Başka çaremiz yok. Şöyle şunu öldürürsem. Oy. Son anda hadi. Hadi. Alırsın onları şeye mezde. Biz de geliyoruz. Ölme. Dayan. Öldü. Gitmeye devam ediyoruz.
Yok abi ya. Yok yok yok, olmadı. Çok ucuzdu ya. Ucuz atlattılar. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Yok ya. Ben elmas kapmaca oynayamıyorum. Bir karakter düşünüyorum da bir türlü bulamıyorum ki. Buldum. Hemen şöyle şey yapalım. Bir dakika. Şöyle savaş topu seçelim de abimde sanırım o yok. Yok. Ha, oldu. <laughs> Arkadaşlar herhalde ben davet ettiğim için girdik. Çok iyi oldu ya bu. Güzel oldu. Yine mi ya? Byron var hep karşıda. Çok sinirimi bozuyor bu Byronlar. Evet, abimi aldı Byron. Şurada da bir şey var. Beni aldı. Nani sonradan vurdu. Evet arkadaşlar, doğduk. Bir dakika. Gel buraya. Şöyle vuralım. Azıcık canı kaldı. Ölmedi ya. Dur dur dur. Seviye atlamayacağım arkadaşlar. Çünkü her an ölebilirim. Biliyordum. O yüzden seviye atlamadım arkadaşlar. Geldikleri anda şurada bir ulti kullanıp şey yapacağım onları. Gel gel. Gel. Aa, canım bitti. Of ya. Bir an üstüme ulti attı. Evet, çabuk olmamız lazım yoksa. Doğduk. Gel buraya. Orada. Olmuyor arkadaşlar ya. Bu şeyin canı çok az. Heh. Can da yenilendi. Artık ultin de bitti. Şunu şöyle alalım biz. Oo, kötü oldu, o kötü oldu. Şöyle vuralım. İki tane de vurdum, aldım. Herkesin bildiği bir taktik yapacağım. Şöyle gidelim. Adam üstüne geldiğinde topu ona verip vurmak da. Canım bitti. Görmedim orada olduğunu. Hadi olamaz. Neyse, en azından ben iyi götürdüm topu oraya kadar. Buradan gelecek. Geliyor da zaten. Haritada gördüğünüz gibi. Şöyle bir atsam. Şöyle bir ulti. Ya tam zamanı olmadı. Ama en azından şey aldım. Hayır. Gol olmadı. Oley be. Şöyle bizimkini öldürse de gel buraya. Dur dur dur. Bana vurmasın diyecektim de beni aldı. Abim gol attı. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim. Ama olmayacak. Çünkü hepsi uzak menzil neredeyse.
Evet arkadaşlar, gol attırmazsak böyle çok iyi. Hemen öldürelim şunu. Hayır. Oh, gol olmadı, yine olmadı. Çok iyi. Çok ucuz atlatıyoruz arkadaşlar. Kazandık. Abimin golü sayesinde kazandık. Evet, yıldız oyuncu oldu. Çünkü tek golü o attı. Ben hemen şöyle tekrar oynaya tıklıyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Abim de tekrar oynaya kabul etti. Zaten kabul etmesi öyle boş boş bekleyecektim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Görev var. Onu yapmaya çalışıyorum. Lou var bizde. Şu B'lerin kötü yanı da var tabii ki de. Yani karşıda olduklarında çok kötü. Hiç iyi olmuyor diyecektim ki canı yüzünden golü yedik. Şöyle ben birazcık daha geride duracağım ilk safta. Ne oldu be? Ödüm patladı. Zerre anlamadım ne olduğunu. Bir anda bir taramalıya tuttular beni. Zaten bildiğiniz gibi canım da az. Şöyle o şey ölür. Canı bitti. Şöyle atalım biz bir mermi. İçinde canı yok. Şöyle vuralım. Şöyle şöyle şunu da alalım. Hayır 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 hayır. Şöyle. Evet, cana yeniledi abim bana. Şöyle gel buraya sen, gel gel. Gel gel. Hoppa, son anda kurtardım. Bekle gelsin. At şöyle topu. Aldım. Aldım arkadaşlar, çok iyi. Şu şeyi kıralım bir. Heh. Hemen. Bizimki oradan gitsin, ben buradan. Şöyle. 3-4 vuruşta alırım ben onu. Aldım arkadaşlar ama canım bitti. Şöyle. Topu şuraya koyalım. Şöyle. Hadi be. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar şey koydu. Beni öldürecek ama öldüremedi. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Aldık onu. Benim canım bitti tabii ki de her zamanki gibi. Canım az benim. Şöyle. Evet arkadaşlar, ulti kullanacağım adamın üstüne. Yani en iyi seçenek o. Evet, son anda abim canımı doldurdu. Evet arkadaşlar, internet baya kötü ya. Bir dakika, gelsin gelsin. Şöyle bir mermi atalım. Şöyle. Seviye atlamadım Allah'tan ki, yoksa şey olacaktı. Hadi dayan. Hayır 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 ya. Çok güzeldim ya. Çok iyi oynamıştık. Ama olmadı. Görevi tamamladım arkadaşlar. Geri geliyorum hemen. Çok kötü gidiyor ya. Neyse, 100 tane daha şey oldu. Abim Shelly seçti her zamanki gibi. Çok iyi bir karakter Shelly. Ben de çok seviyorum. Adamlar bir ulti kullanıyor. Hepsi yok oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Ama bizim oradayken ulti kullanmasa iyi olur.
Arkadaşlar zorlanıyoruz. Tabi abim niye zorlanıyor? Ben davet ettiğim için benim gibilerle olduğu için ben de şu anda bir ulti atsam, uy, kim aldı? Bizimki aldı ya. Neyse bir şey olmaz. Gol attık. Bu ilk golümüzdü. Arkadaşlar rakip oynamıyor. Niye bilmiyorum. Maçımı saldılar bilmiyorum. Şöyle devam edelim. Heh, çok şükür başladılar oynamaya. Hayır, hayır, sakızı kötü vurdu o. Bayağı vurdu bana. Şöyle bir şey atabilirim. İyi vurdum arkadaşlar o Bibi'ye. Ben şöyle topu alayım. Benim önderliğimi de... Evet, evet, çok iyi oldu. Sen onu alırsan iyi olur. Ben şöyle bir golümü atayım ben. Şöyle bir golümü atayım ben. Gol. Kaleye girerek attım. Riske atmak istemedim. Çok iyi bir maç oldu. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bizden bu kadar yeter. Görüşürüz.